Evet, herkese merhaba. Bugün size bir otomobilin içinden sesleniyorum. Gelen istekler doğrultusunda bir otomobil videosu çekmeye karar verdim. Daha çok sağlıkla ilgili ve güncel videolar çekiyordum. Renault Symbol bir aracın içerisindeyiz. Bugün size MG'den bahsetmek istiyorum. Evet, MG ZS model 2023 yılında Kasım ayında bir sıfır araç satın aldım. 6 ay kullandım. Bu otomobilden biraz bahsetmek istiyorum. MG'yi çok merak eden var. Ben 6 aydır MG kullanan bir sürücü olarak biraz size MG'den bahsetmek istiyorum. Tabii sorabilirsiniz MG varken niye bu videoyu çekmedin diye. İnanın çok da aklıma gelmedi. Ancak satarken ilan sitesine koyduğumda bana MG ile ilgili çok soru geldi. İşte yedek parça sorunu yaşar mıyım? Araç nasıl? Çok yakıyor mu? Konforu nasıl? Yokuş çıkarken zorlanıyor mu? Gibi gibi birçok soru ulaştı bana. Aracı satın almak isteyen kişilerden. MG ile ilgili yedek parça ile ilgili bir sorun yaşar mıyız diye sorular geldi. Eğer bir kaza yaptığımızda ya da değişmesi gereken bir parçası olduğunda sorun yaşar mıyız? MG'yi İzmir Bornova'dan satın aldım. Yaklaşık 950.000 TL civarında MG'yi satın aldım. ZS model 1500 motor, manuel vites, benzinli ve elektrikli modelleri de var. MG ile şehir dışına gittim, Mersin'e gittim, Konya'ya gittim. Yani bir sorun yaşamadım aslında. Ancak şehir içinde kullanırken ekranda da şimdi göstereceğim. Rolante'de dururken, yani şöyle aracı şehir içinde bir saat kullanmış, ışıklarda bekliyorum. Kendi kendine rolante yükseltmeye başladı. Daha sonra servise gittim. Servis bunun normal olduğunu, aracın kliması açıkken ya da durduğu sırada ısınması için bunu yaptığını söylediler. Bana bu çok mantıklı gelmemişti ama ben yine de servisin dediğine inanıp yola devam ettim. Daha sonra yine birkaç saat kullandıktan sonra uzun yoldayken, araba boştayken, yokuş aşağı giderken bile rolantenin yükseldiğini, gaz çubuğunu kendi kendine yukarıya doğru hareket ettiğini gördüm. Tabi burada aslında can sıkıcı kısım bir sıfır araç niye böyle bir rolante, yani gaz çubuğu yukarı doğru kendi kendine çıkıyor, o bir sorun. İkinci sorun da yakıt, anlık yakıt kullanımına baktığımda yakıt kullanımı da yükseldiğini gördüm. Zaten aracı satma sebeplerimden biri de bana göre fazla yakıt harcamasıydı. Tabii ki bu kullanıma göre değişir ama 100 kilometrelik bir şehir dışı yolculuğunda 350 TL gibi, 400 TL gibi bir yakıt harcaması olabiliyordu. Yani yakıt tüketimi hesaplamaları düz yolda araçta bir kişi varken, rüzgar yokken, işte araçta yük yokken yapılan hesaplamalara göre 100 kilometredeki yakıt tüketimi aracın kitapçığına yazılıyor. Diğer MG ZS kullanıcıları böyle bir şey yaşıyor mu, yaşadı mı bilmiyorum. Bana özel de bir durum olabilir. Daha sonra ikinci defa servise gittiğimde, Bornova'daki servise gittiğimde aracı sıfırladılar.
Yani galiba beynini sıfırlıyorlar. Araçta birçok sensör olduğunu, yaklaşık 40 noktada sensör olduğunu, aracın bir arızası olduğu durumunda uyarı vereceğini söylediler bana. Ama bende böyle bir uyarı ikaz lambası yanmadı. Öncelikle onu söyleyeyim. Araç sıfırlandıktan sonra da bu kendi kendine gaz verme olayı, gaz çubuğunun yukarı doğru hareket etme durumu sonlandı. Yani benim bunu yaklaşık 3-4 aydır yaşamam arabadan soğuttu beni. MG'de bu arada olmasını istediğim bazı özellikleri saymak istiyorum. Örneğin arka yolcu kısmında bir ışık yok. Çocuklu bir aileyseniz eğer çocuklarla ilgilenirken orası karanlık oluyor. Ön taraftaki ışık da tabii ki arka tarafı aydınlatmıyor. Bence bu bir eksiklik. Yani en azından böyle SUV bir arabada olmalıydı diye düşünüyorsunuz. Multimedya parmak hassasiyetinin düşük olduğunu düşünüyorum. Araba yine birkaç saat yol aldıktan sonra özellikle soğuk havalarda multimedyanın dinlenme moduna geçtiğini ya da belki arıza yaptığını düşünüyorum. Çünkü desen çıkıyor ekranda ve hiçbir özelliğe müdahale edemiyorsunuz. Yine multimedyanın altındaki multimedyayı kontrol ettiğiniz düğmelerle de yine multimedyayı açamıyorsunuz ama bu 15-20 saniye sürüyor. Bana göre rahatsız edici bir durum. MG ZS ile virajlara girerken açıkçası biraz korkuyordum. Çünkü bir keresinde işte İzmir Bornova'da üniversite kavşağındaki alt geçitte, İzmirli olanlar bilecektir. Yani çok fazla bir viraj yok ama alt geçitte bir virajı 90'la girdiğimde önümde bir araç vardı. Frene bastım ve araç biraz savruldu. Yani bizim araç savruldu. Daha sonra virajlara korkarak girmeye başladım. Virajlardaki kontrol sisteminin de düşük olduğunu düşünüyorum. Saatte 90 kilometrenin üzerine çıktığınızda savrulma riski yaşıyorsunuz. Savrulma dediğim konu yaz aylarında oldu. Asfaltta herhangi bir buzlanma ya da herhangi bir su birikintisi, başka bir şey yoktu. Gaz pedalı, arka ışıklar, ekran, güvenlik. MG'de keşke olsun dediğimiz 5. özellikte arka kamera. Yani ön kamera okey, tamam. Bu fiyatlara ön kamera olsun demiyorum ama çünkü büyük bir araba, yanaşırken, geri geri giderken bazen kontrolü kaybedebiliyorsunuz. Ben 15-20 yıldır otomobil kullanıyorum ama ona rağmen MG'ye yanaşmakta zorlandığım durumlar oldu. Gerçekten büyük bir araç. Arka kamerası yok. Bu büyük bir sıkıntı. Çekmemi istediğiniz başka otomobil videosu varsa bir model olabilir, karşılaştırma olabilir. Şunu belirtmek istiyorum. Lütfen otomobil videosu çeken arkadaşlar arabayı 1 saat 2 saat kullanıp değil, uzun süre kullandıkları araçları anlatsınlar. Yani yeni çıkan bir arabayı tabii ki birkaç ay kullanmasının tabii ki imkanı yok ama ya da kullananları dinlesinler. Yani en az bence 10-15 kişinin bu konudaki yorumunu alsınlar. Türkiye'de çok fazla araç ilanı yayınlayabileceğiniz site var. Hani bir YouTuber olarak ben tabii ki nacizane tavsiyem, o aracı satan kişiler aranabilir. Niye satıyorsun? Hangi eksiklikleri var? Ne almak istiyorsun? Ben bununla ilgili bir video çekiyorum. İsmim şu. Kanalımda şu. Bu konuda bana isim vermeden aracınla ilgili eksiklikleri ve artıları söyler misin? Yani az paralar değil.
Yani herkes kesesine göre bir otomobil almak istiyor şu an. Özellikle ikinci elde fiyatlar düştü. Sıfır araçlarda da kampanyalar var. Aslında otomobil lüks değil. Yani Türkiye'de ne yazık ki böyle gözüküyor ama herkesin otomobil sahibi olması gerekiyor. Ben de bunu savunuyorum. O yüzden insanlar biriktirdikleri parayı ikinci el veya sıfır otomobil alırken en azından kullanırken çok sıkıntı yaşamayacakları, pişman olmayacakları araçları alsın istiyorum ben. Bu anlamda da lütfen video çekerken biraz daha dikkatli olalım. Biz tabii ki ben 20 yıldır haberciyim. Bir haberi yaparken, bir video çekerken çok fazla araştırıyorum. MG ile ilgili bilgiler gelirse onları da size aktaracağım. Evet, herkese iyi yolculuklar diliyorum. Lütfen trafikte çok dikkat edin, çok hız yapmayın. Mutlaka emniyet tedbirlerini aldıktan sonra yola çıkın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.